Konya Büyükşehir Belediyesi meslek edindirme kurslarıyla aile sanat ve eğitim merkezlerinde güz dönemi kayıtları 21 Eylül 3 Ekim tarihleri arasında yapılacak. KOMEK'in kurulduğu günden bugüne kadar 474 farklı branşta 1 milyona yakın kursiyere eğitim verildiğini ifade eden Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, KOMEK ve ASEM'lerin bir sanat ya da meslek öğrenilen merkezler olmasının yanı sıra spor faaliyetlerinin yapıldığı, kursiyerlere sosyalleşme imkanı sağlayan ve rehabilite amaçlı terapi merkezleri olarak da hizmet verdiğini kaydetti. Başkan Altay tüm Konyalıları ve kendisini geliştirmek isteyen üniversite öğrencilerini KOMEK ve ASEM'e kayıt yaptırmaya davet etti. Spor ve yüzme dışında tüm kursların ücretsiz olduğu KOMEK'te yüz yüze 147 farklı branşta Milli Eğitim Bakanlığı onaylı kurslara başvuru alınacak. Ayrıca bisiklet öğreniyorum, şifre danteli yapma gibi branşlar ilk kez açılacak. Yüz yüze eğitimlerin başvurularında HES kodu zorunluluğu olacak. Pandemi sürecinde 75 bine yakın genç KOMEK öğrencisiyle 20 bine aşkın yetişkin kursiyere çevrim içi eğitimlerin verildiği KOMEK'te yeni dönemde 75 farklı branşta başvuru alınacak. Bu arada güz döneminde Karatay bölgesinde ilk defa hizmet vermeye başlayacak Orhan Gazi KOMEK ilk kursiyerlerini karşılayarak yeni dönemde eğitimlere devam edecek. Konya merkez ve ilçelerde 70 kurs merkezinde faaliyetlerini sürdüren KOMEK ve ASEM'de yeni dönem kayıtları 21 Eylül 3 Ekim tarihleri arasında www.konya.ben.tr ve www.komek.org.tr adresinden yapılabilecek.